Bugün e, Doğal Taşlar firmasında, Doğal Taşlar firmasının sahibi Mevlüt Bey ile beraberiz. Mevlüt Bey e, Mutlu Makine'yi tercih edenlerden. Parkurunda hep Mutlu Makine'nin makinalarını tercih etmiş. Biz de kendisine şimdi sormak istiyoruz.
Sorun.
Merhabalar Mevlüt Bey.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. E, Mutlu Makine'yi tercih etmişsiniz. Özellikle Mutlu Makine'nin burada çok fazla butik makinasını gördük.
Doğrudur.
E, Mutlu Makine'yi neden tercih ettiniz?
Neden tercih ettik? Abi firma zaten e, güvenilir bir firma. Makinesinin her zaman için arkasında duran bir firma. Yani gecenin üçünde de arasam karşıma birileri çıkıyor. Ben bunlardan dolayı Mutlu Makine'yi tercih ettim. İmalatta sıkıntımız yok.
Harika. Peki öneriyor musunuz Mutlu Makine'yi diğer firmalarımıza da?
Yani sonuna kadar. Sonuna kadar öneririz yani. Tavsiye ediyoruz arkadaşlarımıza da ve bizim sayemizde, tavsiyemiz sayesinde de çoğu firmaya da malzeme, e, makine satmıştır. Alanların hepsi de memnun yani.
Peki bizi tercih ettiğiniz için çok teşekkür ederiz Mevlüt Bey.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olun.